otuz beşinci soruda bu alanlarda yaygın olarak görülen biyomlar aşağıdakilerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir diyor. bir. Tundra, iki. Yağmur ormanları, üç. Çalı, dört. Çöl, beşte ise iğne yapraklı biyomları vermiştir. Burada yanlış olan üç, üçüncü nokta olacaktır. Burada savan olduğu için çalı değil, çayır biyomu olacaktır. Çalı biyomu verdiği zaman maki ikliminin etkili olduğu alanlara bakmamız gerekiyor. Savanda ise ne olacaktır? Çayır biyomu olacaktır. Nüfus piramidine baktığımız zaman doğum oranlarında bir azalma söz konusu. Doğum oranlarında azalma genellikle gelişmiş ülkelerde olacaktır. Bu ülkelerin hangisini yapması beklenmez. Evlenme yaşını yükseltmesi, yurt dışına göçe özendirmesi ne yapmaz? Bunları uygulamaz. Çünkü bu ülkede nüfus giderek azalıyor. Giderek azaldığı için bunları ne yapacaktır? Uygulamaya koymaz. Daha çok nüfusu arttırıcı politikalar izleyecektir. Dünyada petrol rezervlerinin en yüksek olduğu ülkelerdir. İran, Irak, Kuveyt, Suudi Arabistan ülkelerin bir araya gelmesiyle OPEC kurulacaktır. OPEC'in temel amacı ne olacaktır? Dünyadaki petrol fiyatlarını belirlemek olacaktır. Tsunami ile ilgili aşağıdaki Tsunami ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. İç denizlerde görülmez, depreme bağlı oluşabilir, dalga yüksekliği değişebilir. İç denizlerde de görülür ama okyanuslarda etkili kadar etkili olmayabilir. Dalga yüksekliği çok fazla olmayabilir ama iç denizlerde de görülür. O yüzden bu sorunun cevabı D şıkkı olacaktır. Türkiye'de bulunan bazı madenler ülke ihtiyacını karşılayamamaktadır. Bu nedenle ithal edilmektedir. Hangisi bunun örnektir? Fosfat sadece belli bir bölgede çıkacaktır. Özellikle Mardin Mazı Dağı'nda fosfat vardır. Onun dışında çok az olacaktır. O yüzden fosfat ihtiyacını dışarıdan karşılamak zorunda kalıyoruz. Aşağıdakiler hangisi bu projenin temel amacı verilmiştir? DOKAP, Yeşilırmak Havzası'nı Geliştirme Projesi, GAP, Z B K, D A P ve KOP gibi projenin temel amacı ne olacaktır? Nüfus ve ekonomik faaliyetleri ülkenin her yerinde dengeli dağılmasını sağlamaktır. Özellikle GAP'la başlayan bu projeler Türkiye'nin doğusuna tamamen yayılmıştır. Bu projenin temel amacı ne olacaktır? Refah seviyesini yükseltmek olacaktır.